Zaman, insanlık tarihi boyunca hem anlaşılmaya çalışılan hem de gizemi çözülemeyen bir kavram olmuştur. Geçmişi hatırlayabiliriz, geleceği hayal edebiliriz, ancak yalnızca şimdiyi yaşayabiliriz. Bu sınırlı deneyim alanımız içinde zamanın ne olduğu, nasıl işlediği ve onun içinde seyahat etmenin mümkün olup olmadığı bilimin ve felsefenin en büyük sorularından biri haline gelmiştir. Fizik alanında zaman, özellikle Isaac Newton'un klasik mekaniğiyle mutlak ve evrensel bir boyut olarak kabul edilmiştir. Newton'a göre zaman, evrende herkes için aynı şekilde akar ve değiştirilemez. Ancak yirminci yüzyılın başlarında Albert Einstein'ın ortaya koyduğu görelilik kuramı bu algıyı tamamen altüst etti. Einstein'ın özel ve genel görelilik kuramlarına göre zaman gözlemcinin hareketine ve kütle çekim alanına bağlı olarak değişebilir. Bu, zamanın mutlak değil, izafi olduğunu gösterir. Yani farklı gözlemciler aynı olay için farklı zaman dilimleri ölçebilir. Einstein'ın kuramları, özellikle kara delikler ve ışık hızına yakın seyahat eden nesneler gibi ekstrem koşullarda zamanın daha yavaş aktığını öne sürer. Bu teorik temel, zaman yolculuğu düşüncesine bilimsel bir meşruiyet kazandırmıştır. Özellikle geleceğe doğru zaman yolculuğu bu bağlamda teorik olarak mümkündür. Örneğin, ışık hızına yakın hızlarda seyahat eden bir astronot için zaman, dünyadakilere göre daha yavaş akacak ve astronot göreve çıktıktan yıllar sonra geri döndüğünde dünyada çok daha uzun zaman geçmiş olacaktır. Bu tür etkiler deneysel olarak da kanıtlanmıştır. G P S uyduları görelilik kuramlarına uygun düzeltmeler yapılmadan doğru çalışamaz. Bu, zamanın farklı koşullarda farklı aktığının pratik bir göstergesidir. Geleceğe zaman yolculuğu bu şekilde bir ölçüde mümkün görünse de geçmişe yolculuk çok daha karmaşıktır. Zamanın akışı tek yönlü gibi görünür. Geçmişten geleceğe. Bu yönlülük entropi kavramıyla ilişkilendirilir. Entropi, düzensizliğin zamanla artma eğiliminde olduğunu söyler ve bu da zamanın neden geri akmadığını açıklar. Ancak bazı fizikçiler zamanın bu yönlülüğünün sadece makroskobik bir özellik olduğunu ve mikro düzeyde zamanın tersinir olabileceğini öne sürmektedir. Solucan deliği teorileri, uzay zamanın bükülerek iki farklı noktanın birbirine bağlanabileceğini iddia eder. Eğer bu tür bir yapı inşa edilebilir ve istikrarlı hale getirilebilirse, zamanın farklı noktaları arasında geçitler oluşturmak mümkün olabilir.
Ancak bu fikirlerin önünde büyük engeller vardır. Solucan deliklerinin nasıl yaratılacağı, nasıl kararlı tutulacağı ve içinden geçmenin nasıl mümkün olacağı gibi pek çok soru hala cevapsızdır. Zaman yolculuğuna dair kuramlar aynı zamanda mantıksal paradoksları da beraberinde getirir. Örneğin, geçmişe giden bir kişinin büyük babasını çocukken öldürmesi halinde kişinin doğmamış olması gerekir. Bu tür büyük baba paradoksu gibi çelişkiler zaman yolculuğunun mantıksal olarak mümkün olup olmadığını da tartışmaya açar. Bütün bu teoriler gösteriyor ki zaman yolculuğu sadece bilim kurgunun değil, bilimsel düşüncenin de ciddi bir konusudur. Bugün için teknik olarak mümkün görünmese de fizik yasaları içerisinde tamamen imkansız değildir. Gelecekte teknolojik ve teorik gelişmelerle bugün imkansız gibi görünen birçok şeyin mümkün olabileceğini unutmamak gerekir. Zaman yolculuğu belki de insanlığın kaderini şekillendirecek sıradaki büyük bilimsel sıçramalardan biri olabilir. Zaman yolculuğu düşüncesi sadece bilimsel kuramlarla değil, aynı zamanda kültürler arası anlatılar ve tarihi efsanelerle de beslenmiştir. İnsanlık tarihinin çok eski dönemlerinden itibaren zamanın dışına çıkmak ya da zamanın ötesine geçmek fikri, mitoloji, din, edebiyat ve halk anlatılarında kendine yer bulmuştur. Hint destanı Mahabharata'da geçen bazı sahnelerde göksel araçlarla yapılan seyahatlerin ardından karakterlerin geri döndüklerinde zamanın çok farklı aktığını gördükleri anlatılır. Aynı şekilde Japon mitolojisinde Urashimataro adlı bir balıkçının denizler altında bir saraya götürüldüğü ve geri döndüğünde yüzlerce yıl geçmiş olduğunu fark ettiği hikayesi zamanın göreli algısını işler. Bu ve benzeri anlatılar zamanla oynanabilen bir kavram olarak algılandığını gösterir. Batı dünyasında zaman yolculuğu fikri daha çok on dokuzuncu yüzyıldan itibaren edebiyatta belirginleşmiştir. Wells'in bin sekiz yüz doksan beşte yayımlanan Zaman Makinesi adlı romanı, zaman yolculuğunun bilimsel açıklamalarla işlendiği ilk kurgusal metinlerden biridir. Bu eser, zamanın ileriye ve geriye doğru hareket edilebilen bir eksen olduğunu savunur ve bu düşünce ilerleyen yıllarda yüzlerce romana, filme ve televizyon dizisine ilham verir. Günümüzde Back to the Future, Dark, Tenet gibi yapımlar zaman yolculuğu temasını hem eğlenceli hem de düşündürücü biçimlerde işlemeye devam etmektedir. Gizemli olaylar ve gerçek olduğu iddia edilen vakalar da zaman yolculuğu iddialarını körüklemiştir.
Örneğin Philadelphia deneyi olarak bilinen olayda İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikan donanmasının bir gemiyi görünmez hale getirmeye çalıştığı ve yanlışlıkla gemiyi zaman içinde kaydırdığı iddia edilir. Her ne kadar bu olayın doğruluğu kanıtlanamamış olsa da popüler kültürde geniş yankı uyandırmıştır. Ayrıca iki bin yılında internet forumlarında ortaya çıkan ve gelecekten geldiğini iddia eden John Titor vakası da zaman yolculuğu söylenceleri arasında dikkat çekicidir. Titor, iki bin otuz altı yılından geldiğini, gelecekte bir iç savaş yaşanacağını ve belirli teknolojileri geçmişe taşımakla görevli olduğunu iddia etmiştir. Paylaştığı teknik detaylar dönemin bilgi düzeyine göre şaşırtıcı bulunmuştur. Ancak zamanla bir kurgu olduğu düşüncesi ağır basmıştır. Zaman yolculuğuyla ilgili bu efsanevi ve spekülatif anlatılar, insanın kendi zaman algısını aşma arzusunu yansıtır. Her anlatıda ortak bir motif vardır. Zamanın değiştirilebilir olduğu ve bunun ciddi sonuçlar doğurabileceği. Bu durum yalnızca bireysel geçmişe değil, insanlığın kolektif hafızasına da müdahale etme fikrini beraberinde getirir. Bu anlatıların ne kadar gerçek olduğu tartışılır. Ancak kesin olan bir şey varsa o da zaman yolculuğu fikrinin yalnızca bilimsel değil, aynı zamanda kültürel, psikolojik ve felsefi bir ihtiyaçtan doğduğudur. İnsanlık, zamanın zincirlerinden kurtulma arzusunu çağlar boyunca farklı şekillerde dile getirmiştir. Bu da bize gösteriyor ki zaman yolculuğu sadece bir teknoloji meselesi değil, aynı zamanda insanın kendini ve kaderini yeniden tanımlama çabasıdır. Zaman yolculuğu yalnızca fizik teorileri ya da gizemli olaylarla sınırlı bir merak konusu değildir. Aynı zamanda insan zihninin geçmişle hesaplaşma, geleceği kontrol etme ve ölümle yüzleşme arzusunun sembolik bir uzantısıdır. Bu nedenle zaman yolculuğu fikri hem bilimde hem de felsefede insanın varoluşsal sorularıyla doğrudan bağlantılıdır. Teorik fizik alanında özellikle Einstein'ın görelilik kuramı, zamanın mutlak olmadığını ortaya koyarak bu düşünceyi bilimsel düzleme taşımıştır. Işık hızına yaklaşan hızlarda zamanın daha yavaş aktığı, uzay zamanın bükülebildiği ve bu eğriliklerin zamanda sapmalara yol açabileceği bugün bilimsel çevrelerde kabul gören olgulardır. Bu durum, zaman yolculuğu olmasa bile zamanın esnek ve gözlemciye bağlı olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Buna karşın kuantum fiziği daha radikal yorumlara kapı aralamaktadır. Çoklu evrenler, süperpozisyon durumu, Schrödinger'in kedisi gibi düşünsel deneyler, zamanın doğrusal bir çizgi olmak zorunda olmadığını düşündürmektedir. Hatta bazı kuramlar zamanda geriye gitmenin mümkün olduğunu, fakat her müdahalenin yeni bir evren yaratarak ana evreni koruduğunu savunur.
Bu fikir, zamanda yolculuğun paradoks yaratmayacak şekilde mümkün olabileceğini öne sürer. Felsefi açıdan bakıldığında ise zaman yolculuğu, insanın kendi geçmişiyle yüzleşme arzusunu temsil eder. Keşke şunu yapmasaydım, o gün başka bir karar verseydim gibi düşünceler, bireyin zamanla kurduğu en duygusal bağlardan biridir. Zaman yolculuğu fantezisi, bu pişmanlıkları düzeltme, geçmişin acılarını silme ve geleceği kontrol altına alma arzusuyla beslenir. Ancak zamanın tek yönlü ve geri dönülmez bir akış olduğu gerçeği bu arzuyu imkansız kılar. Belki de zaman yolculuğunun en büyüleyici yönü budur. Ulaşılmaz oluşu. Popüler kültürde zaman yolculuğu temasını derinlemesine işlemiştir. Back to the Future, Interstellar, The Time Machine, Tenet, Dark gibi sinema ve dizi eserleri bu konuyu bilimsel temellerle harmanlayarak izleyiciye sunmuştur. Bu yapımlar hem bilimsel kuramları anlaşılır kılar hem de insan psikolojisinin zaman karşısındaki acziyetini gösterir. Sonuç olarak zaman yolculuğu bugünün bilimiyle tamamen mümkün olmasa da teorik olarak imkansız da değildir. Ancak bu konunun asıl önemi insanın kendi zamanı üzerinde düşünmesini sağlamasıdır. Nereden geldik, nereye gidiyoruz ve zamanla olan ilişkimizi nasıl yorumluyoruz? Belki de zaman yolculuğunun gerçek amacı geçmişe dönmek değil, bugünü daha bilinçli yaşamak, geleceği daha sorumlu inşa etmektir.